Merhabalar. 1. sınıf matematik zamanı ölçme tam ve yarım saatler videomuzla karşınızdayız. Akıl akıldan üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. İsterseniz 1. sınıf matematik zamanı ölçme tam ve yarım saatler videomuza başlayalım. Evet, bu videomuzda tam ve yarım saatleri öğreneceğiz. Öncelikle size vermek istediğim birkaç bilgi var. Gün içindeki belirli zaman dilimlerini göstermek için kullandığımız araca saat adı verilir. Günlük yaşantımızda kullandığımız saat çeşitleri duvar saati, kol saati, masa saati, cep saati, kum saati, güneş saati gibi saatlerdir. Bunlardan güneş saatini, kum saatini geçmişte daha çok sık kullanıyorduk. Şimdi ise daha çok duvar saati, kol saati, masa saati kullanıyoruz. Cep saati ise eskiden dedelerimizin kullandığı ceplerinde bulunan köstekli saatler. Peki saati okurken nasıl okuyacağız? Akrep ve yelkovandan bahsedelim. Saatimizin üzerinde iki tane çubuk var. Bunların biri kısa bir çubuk, diğeri ise uzun. Kısa olan çubuğun ismi akrep. Uzun olan çubuğun ismi ise yelkovan. Akrep yani kısa olan çubuk saati belirtiyor. Yelkovan yani uzun olan çubuk dakikayı belirtiyor. Bakın akrebin yazılışına bakın, daha kısa değil mi? Yelkovanın yazılışı daha uzun. Buradan aklınızda tutun. Bakın akrep kısa olan çubuk, yelkovan uzun olan çubuk. Bakın akrebin yazılışı daha kısa, kısa çubuk. Yelkovanın yazılışı daha uzun, uzun çubuk. Akrep saati belirtiyor, yelkovan ise dakikayı belirtiyor. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Evet, şuradaki akrep, şu yelkovan. Kısa olan akrep, uzun olan yelkovan. Tam saatleri okurken nasıl okuyoruz? Tam saatlerde yelkovan yani uzun çubuk 12'nin üzerinde olur. Yelkovan 12'nin üzerindeyken akrep yani kısa çubuk kaçın üzerindeyse saat odur. Hemen görelim. Bakın yelkovan yani uzun çubuk 12'nin üzerinde. Öyleyse saat nedir? Akrebin gösterdiği saattir. Yani 1. Yani yelkovan tam saatlerde her zaman 12'nin üzerinde olur. Akrep kaçı gösteriyorsa saat o şekilde okunur. Bakın yelkovan 12'nin üzerinde, akrep 1'i gösteriyor, saat 1. Yelkovan 12'nin üzerinde, akrep 2'yi gösteriyor, saat 2. Yelkovan 12'nin üzerinde, akrep 3'ü gösteriyor, saat 3. Yelkovan 12'nin üzerinde, akrep 4'ü gösteriyor, saat 4. Evet, burada saat 5'i görüyoruz. Gördüğünüz gibi yelkovan 12'nin üzerinde, akrep 5'i gösterdiği için saat 5. Yelkovan 12'nin üzerinde, saat 6'yı gösterdiği için saat nedir? 6 diyoruz. Evet, burada akrep 7'yi gösteriyor, saat 7. Yelkovan 12'de, akrep 8'de, saat 8.
Yine yelkovan 12'de, akrep 9'da saat 9. Akrep 10'da saat 10. Akrep 11'de saat 11. Akrep 12'de, yelkovan da 12'de ne oldu? Saat 12. Yani yelkovan 12'de ise akrep kaçı gösteriyorsa saat odur. Bunu unutmuyoruz. Bakın yelkovan hepsinde 12 gördüğünüz gibi. Akrep 1'i gösterdiğinde 1 oluyor, 2'yi gösterdiğinde 2 oluyor. Yani saat tam saatlerde kural nedir? Yelkovan 12'dedir ve akrep kaçı gösteriyorsa saat odur. Yarım saatlerde ise yelkovan yani uzun çubuk altının üzerinde olur. Bakın yelkovan yani uzun çubuk altının üzerinde olur. Ve yelkovan altının üzerindeyken akrep iki sayı arasında olur. Akrep iki sayının arasında olur, ortasında olur. Bakın nedir? Akrep iki sayı arasında gördüğünüz gibi. Peki bunları okurken nasıl okuyacağız? Az sonra bunu göstereceğim. Yelkovan altının üzerindeyse saat buçuk olarak söyleniyor. Bakın burada dikkat edeceğiniz, yelkovan altının üzerindeyse akrep ne dedik? İki sayının arasında oluyor her zaman, değil mi? Bakın burada 12 ile 1'in arasında. Burada 1 ile 2'nin arasında. Burada 2 ile 3'ün arasında. Şimdi şuraya dikkat ediyoruz çocuklar. Şimdi biz tam ve yarımı öğrenmiştik değil mi? Burada bakın tam saati görüyoruz. Bakın yelkovan 12'de, akrep 3'ü gösterdiği için saat 3 diye okuyoruz değil mi? Saat 3 diyoruz. Peki şuraya dikkat edelim çocuklar. Bakın şurası, şu kısım nedir? Saatimin yarısıdır değil mi? Yarısı bu taraf, yarısı bu taraf. Yani şu kısım yarım saattir. Bakın şu kısım yarım saattir. Bakın saatimin tam ortadan ikiye bölündüğünde yarım saat oluşuyor değil mi çocuklar? Şöyle düşünün. Şurası saatimin tam yarısı. Şimdi çocuklar saat 3 olduğunda ne oluyordu? Yelkovan 12'de oluyordu. Akrep 3'te oluyordu. Şimdi yelkovanım hareket etti ve gitti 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 gitti. Saatin yarısını dolaştı. Yani şu kısmı bitirdi. Yarım saat geçti. Yarım saat geçtiği zaman bu akrep de ne yapıyor çocuklar? 3'ü yarım saat geçiyor. Yani 3 ile 4'ün tam ortasına geliyor. Şuraya bir yere geliyor. Yani şu şekilde oluyor. Şu şekilde. Yani şurada gördüğünüz gibi. Ne yapıyor? Yelkovan yarım saat gittiğinde akrep de ilerliyor ve 3 ile 4'ün arasına geliyor. Yani biz şurayı saat 3 diye okuyorsak bundan yarım saat sonrasında akrep 3 ile 4'ün arasına geliyor ve yarım saat sonra saat ne oluyor? 3.30 oluyor. Yani 3'ü yarım saat geçmiş oluyor. 3'ü yarım saat geçmiş oluyor. Yani saat 3 iken yelkovan 12'dedir.
Yelkovan yarım saat ileriye gittiğinde akrep de ne yapar? 3'ten yarım saat ileri gidip tam 3 ile 4'ün arasına, tam yarısına gelir. Tam 3 ile 4'ün ortasına, yarısına gelir. Bakın burada ne oldu? Saat 3 iken yelkovan 12'deydi. Aradan yarım saat geçince yelkovan 6'nın üzerine geldi. Saatimin yarısı doldu. Ve akrebim ne yaptı? 3'ten 4'e doğru ilerledi ve tam ortasına geldi. Görüyor musunuz? Tam ortasına. Evet. Yani burada saat 3, burada ise 3'ü yarım saat geçmiş. Yani 3.30 olmuş. Yarım saatleri buçuk olarak söylüyoruz. Burada ne oldu? 3 iken yarım saat ilerledi ve 3.30'a geldi. Şimdi bunu öğrendikten sonra hemen saatlerimizi görelim. Bakın çocuklar, yelkovan 6'nın üzerine geldi. Yani ne yaptı? Yarım saat ilerledi. O zaman 12'yi yarım saat geçmiş. Görüyor musunuz? Bakın 12'yi yarım saat geçmiş. Öyleyse 12.30. Burada ne oldu? Saat 1'den 1.30'a hareket etti. Yani saat 1 iken 12'nin üzerindeydi yelkovan. Yarım saat hareket edince akrep de ne yaptı? 1 ile 2'nin arasına geldi. Yani saat ne oldu? 1'i yarım saat geçti. Yani 1.30 oldu. Bu kez bakın 2'yi yarım saat geçmiş. Görüyor musunuz? 2'den 3'e ne yapmış? Tam ortasına gelmiş. Yani 2'yi yarım saat geçmiş. Yani ne yapmış? 2.30 olmuş. Burada ise yine yelkovanım gördüğünüz gibi 6'da, yani yarım saat geçmiş. Öyleyse kaçı yarım saat geçmiş? 3'ü yarım saat geçmiş. Bakın 3'ü geçmiş, 4'e doğru yarıya kadar gelmiş. 3.30. Bakın 4'ü yarım saat geçmiş. 4'ü yarım saat geçmiş. Görüyor musunuz? 4'ü yarım saat geçmiş. Yani ne olmuş? 4.30. Burada ise ne yapmış? Yine yarım saat geçmiş. Kaçı yarım saat geçmiş? Bakın 5'i yarım saat geçmiş. 5'i yarım saat geçmiş. Yani ne olmuş? 5.30. Burada bakın 6'yı yarım saat geçmiş. Bakın 6'yı geçmiş akrep, görüyor musunuz? Peki 6'yı ne kadar geçti? Yarım saat geçti. Yani 6 olduğunda yelkovan 12'nin üzerinde olur. 6.30 olduğunda ne olur? Yelkovan 6'nın üzerine gelir. Yani yarım saat geçmiş olur. Burada ise bakın 7'yi yarım saat geçmiş. Görüyor musunuz çocuklar? Ne olmuş? Yarım saat geçmiş. Neyi? 7'yi. Saat 7 olduğunda neydi? Akrep 7'yi gösteriyordu. Yelkovan 12'yi gösteriyordu. 7'yi geçtiği zaman ne oldu? Yarım saat geçtiği zaman 7'den de yarım saat ilerliyor. Tam ortaya geliyor. Yani saat 7.30 oluyor. Burada yine yarım saat geçmiş. Neyi yarım saat geçmiş? 8'i yarım saat geçmiş. Öyleyse 8.30. Bakın burada 9'u yarım saat geçmiş. 9.30. Burada 10'u yarım saat geçmiş. 10.30. Burada ise 11'i yarım saat geçmiş. Yani 11.30 olmuş. Bunları videoyu durdurup bolca tekrarlayın ve öğrenin. Olur mu çocuklar?
Şimdi Ozan'ın gün içinde yaptığı etkinlikleri ve bu etkinliklere ait saatleri inceleyelim. Bakın çocuklar, akrebim 8'de, yelkovanım 12'de. Saat kaçtır? 8. Ozan saat 8'de uyandı. Ozan saat 8'de uyandı. Bakın saatim 8'i gösteriyor. Evet, devam ediyoruz. Bu kez ne olmuş saat? 8'i geçmiş. Ne kadar geçmiş? Bak yarıya gelmiş. Yarım saat geçmiş. 8'i yarım saat geçmiş. Yani ne olmuş? 8.30 olmuş. Ozan saat 8.30'da kahvaltısını yaptı. Devam ediyoruz. Akrebim 9'da, yelkovanım 12'de. Bakın yelkovan 12'de ise akrep kaçı gösteriyorsa saat odur. Gördüğünüz gibi saat nedir? 9. Ozan saat 9'da okuluna ulaştı. Evet, devam ediyoruz. Bakın yelkovanım 6'nın üzerinde. Yani yarım saat ilerlemiş. Peki neyi yarım saat geçmiş? 12'yi yarım saat geçmiş. Yani 12.30 olmuş. Saat 12.30. Ozan saat 12.30'da öğle yemeğini yedi. Evet, dikkat edelim. Yelkovanım ne yapmış? Yarım saat ilerlemiş. Peki kaçı yarım saat geçmiş? 3'ü yarım saat geçmiş. Yani ne olmuş? 3.30 olmuş. Saat 3.30. Ozan saat 3.30'da okuldan eve döndü. Yelkovanım 12'de ise akrep kaçı gösteriyorsa saat odur. Yani saat 4. Ozan saat 4'te arkadaşlarıyla oyun oynadı. Yelkovanım 12'yi gösteriyorsa akrep kaçı gösteriyorsa saat odur. Yani saat 7'dir. Ozan akşam 7'de yemeğini yedi. Ve son olarak bakıyoruz. Yelkovanım 6'da. Yani ne olmuş? Yarım saat geçmiş. Peki kaçı yarım saat geçmiş? 9'u yarım saat geçmiş. Yani saat 9.30. Ozan akşam 9.30'da uyudu. Hemen etkinliklerimize başlayalım. Aşağıdaki saatlerin okunuşlarını altlarına yazınız. Şimdi çocuklar dikkat edelim. Kısa çubuğum 5'te, uzun çubuğum 12'de. Bakın yelkovan 12'de ise akrep kaçı gösteriyorsa saat odur demiştik. Öyleyse burada saat kaçtır? Saat 5. Peki yelkovanım yani uzun olan çubuğum 6'daysa neydi? Yarım saat geçmişti. Peki kaçı yarım saat geçmiş? 10'u yarım saat geçmiş. Öyleyse saat 10.30.
Saat 10.30. Evet, bu şekilde okuyoruz. Evet, şimdi ikinci etkinliğimize geçelim. Okunuşu verilen saatlere akrep ve yelkovan çiziniz. Şimdi saat 9 diyor. Çocuklar, tam saatlerde ne yapıyorduk? Yelkovanımız 12'de oluyordu. Tam saatlerde yelkovan 12'deydi. Yani uzun çubuk 12'de olacak. Peki saat 9 olduğuna göre akrebim kaçı göstermeli? 9'u göstermeli. Evet, saat 9. Peki saat 8.30 diyor. Saat 8.30 dediğine göre bakın buçuk olduğunda ne oluyordu? Yelkovan 6'nın üzerinde oluyordu. Çünkü yarım saat geçmiş olacak. Peki kaçı yarım saat geçmiş? 8'i yarım saat geçmiş. Öyleyse 8 ile 9'un ortasında olacak. Çünkü 8'i yarım saat geçmiş olması gerekiyor. Yani şu şekilde olmalı. Birinci sınıf zamanı ölçme tam ve yarım saatler videomuz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.